Sigara içtiğini öğrendiğinde ilk tepkisi neydi?
Vallahi çok kötü oldum.
Tüh.
Seni öldürmek <laughs> istedim sonradan.
Ama reis ya, öyle olur mu evlat?
Sonradan vazgeçtim.
Söylediğin sözü hatırlıyor musun bana?
Hatırlıyorum tabii.
Ne kısa mı uzun mu ne?
Dedim afiyet olsun oğlum. Gittim ki sigarayı böyle içiyor hem de halka çıkarıyor sigaradan.
Nasıl var ya, A dört sedan gibiyim. Bam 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 yan yana koyuyorum böyle. Kafayı bir çevirdim babam.
Yan yana halka çıkarıyor, geldim. Afiyet olsun oğlum dedim. Bu beni gördü, hemen sigarayı sakladı dedim. Gittim ben. Gittim Mado'da oturdum. Biraz sonra aradı beni. Baba yanına gelebilir miyim, neredesin? Kapat ulan dedim telefonu. Ya baba ne olursun yanına gelmek istiyorum. Neyse dedim Mado'dayım gel. Bir tane ayakkabı almış bana. Babalar günüydü o günde. Onu getirmiş. Dedim oğlum çok üzüldüm dedim. Hakikaten üzüldüm. O gece yatmadım zaten.
Ertesi sabah bir tane uzattı ama bana. Al dedi, alıştım.
Uzattım ama içmedi tabii. Ondan sonra öyle bir şey oldu yani. Ondan sonra da
Raconu hatırlamıyorsun ama. Arkada bir cehennem beat var. Bana bir cümle kurdun. kırk gün gezersin dağda.
gezersen dağda bir gün rastlarsın kurda dedim.